Ozan Bey.
Salih Bey lütfen.
Ozan Bey. Ozan. Ozan Bey. Ozan.
Bu ne ya?
Kız otur artık şuraya, yetmedi mi oynadığın?
Yok, tuvalete gidiyorum anne ya.
Ne bu suratının hali? Bir yerin mi ağrıyor?
Ha yok, sıkıştım işte anne. Tuvalete gideceğim de. Sen Zeynep'i gördün mü?
Kızın gelinliği sökülmüş. Dedim Zeynep halleder, hamarattır o. Ya gel 2 dakika halledelim şunu gelin odasında.
Neredesin kızım ya? Neredesin?
Hadi sıra bende Musti'yi.
Dur dayı.
Ya ama hep sen oynuyorsun.
Mustafa yeter artık ama bak o telefonu kıracağım artık.
Bak annene kızdı.
Al dayı yandım al ya.
Türkan, şu Hasan Beylere bir selam verelim. Hadi canım.
Musti. Bu ne Musti? Ben yanlış bir şeye bastım Musti. Hı?
Yani senden benden küçük ama elinden her iş gelir vallahi Zeynep'in. Ya abimlerin koskoca evi tek başına çekip çeviriyor, yengemin tek yardımcısı. E tabii ev ev üstüne olunca...
Zor olmuyor mu okulla? Nerede okuyorsun canım sen?
Yok, ben üniversiteye...
Nerede? Nerede ya? Babası yüzünden okulu yarım bırakmak zorunda kaldı garibim. Liseyi zar zor bitirdi.
Yok artık. İzin mi vermedi yoksa bu devirde?
Hayır canım, benim babam öyle bir değil.
Hasta mı yoksa baban?
Yani pek hastalık denemez de.
Görmediniz mi ya babasını? Böyle tuhaf tuhaf erik dalı oynadı. Çoluğun çocuğun peşinde dolaşıyor. Yani nimet diyemedi de. Deli herhalde.
Benim babam deli değil.
Öyle görünüyor ama.
Benim babamın doğumsal bir durumu var. Doğarken rahmetli babaannemin kordonu dolanmış boynuna ve oksijen gitmemiş. 4 dakika farklı bizim gibi değil yani. İyi ki de değil. İyi ki bizim gibi değil.
Alındı, alındı vallahi.
Ver şunu, mızıkçılık yapma. Ya baba şuna bir şey söyle, vermiyor ya.
Lan oğlum masayı sallayıp durma be, devireceksin.
Zeyno, Zeyno, Zeyno baba, baba. Baba, baba, baba.
Oğlum nereye?
Baba Zeyno nerede? Zeyno nerede? Baba Zeyno çok kötü bir şey oldu baba, çok kötü oldu.
Oğlum ne bu? Ne bu? Dur bakayım, dur bakayım.
Burada, burada, burada baba, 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 baba.
Bana bak. Şu deli abine mukayyet ol, beni çıldırtacak. Rezil edecek yine bizi.
Baba, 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 baba.
Ay, baba, baba, baba iyi misin?
Baba, baba, baba.
Baba, baba, baba ne oldu ya? Tansiyonu mu çıktı? Baba.
Baba ne var?
Babama ben gösterdim, çok üzüldüm.
Ne gösterdin sen adama?
Zeyno, Zeyno, iptal, iptal Zeyno. Zeyno, Zeyno görüyor musun Zeyno'yu?
Türkan, Türkan kızı, kızı. Kızı bul, Zeynep'i bul.
Ya Kadir sen ne gösterdin adama?
Ay, ay.
Lan ver şunu elinden bana, bırak.
Bakmasın.
Ya ne göstermiş bu ya?
Bak, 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 bak. İptal, iptal, iptal. Acıdı, acıdı, acıdı. Acıdı. Acıdı, acıdı, acıdı. Acıdı.
Abi biz her yere yorum yapıyoruz. Sen hiç merak etme, koruyoruz seni. Söylenenlere de hiç inanmıyoruz.
Kaç kere dedim size girmeyin şu internete diye.
Sadece internette değilsin ki. Televizyonda da gördük seni abi.
Ama annem kapadı. Dedi izlemeyin, abiniz üzülür.
Doğru demiş, iyi demiş.
Oğlum. Ay kuzum kuzum aman. Ah güzel çocuğum, kurbanlar olurum. Bak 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 dedesi kılıklı bak. Halil'im benim, akça pakçam kurban olurum.
Ya anne Halil demesene.
Sen karışmasan anneme.
Abi ben bir şey gördüm. Kızın yüzü gözükmüş. Bir şeyler de yazıyordu ama.
Kızlar hadi magazin yapmayın. Hadi yatın bakalım yatağa. Esma'm. Sen de takma kafanı böyle şeylere, tamam?
Hadi kızım hadi yatırın kardeşinizi hadi Elif.
Ya.
Hadi annem hadi çocuğum hadi kuzum.
Seni seviyorum abi, iyi geceler.
Hadi hadi çocuğum.
İyi geceler.
Oğlum. Abini de aradım. Açmadı. Hasta falan değil değil mi annem o?
Anne benim kapatmam lazım.
Dur dur bir oğlum dur hele dur dur bana bak. Öyle çok fena videolar çıkmış bir şeyler çıkmış annem. Kızın hakkında kötü kötü şeyler söylemişler. Senin hakkında ağzına alınmayacak şeyler demişler. Oğlum neden uğraşıyorlar bunlar seninle? Ha? Dua ediyorum vallahi ben. Her gece her gün dua ediyorum. İnan o kızcağızın ailesine de dua ediyorum. Pis pis çirkin çirkin şeyler demişler kıza. Bana bak. O kız yandı oğlum yandı. Sen bir yandıysan o kız bin yandı bil. Bil bunu.
Anne benim kapamam lazım. Tamam.
Oğlum dur hele dur bir.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Ay kurban olayım.
Salih, lütfen açar mısın? Lütfen Salih, lütfen açar mısın? Lütfen.
Telefonlarımı açmıyorsun, kapıyı açmıyorsun. Ne olur bak olmaz böyle. Biliyorum nefret ediyorsun benden ama...
Etmiyorum.
Senden nefret etmiyorum. Acıyorum. Sana acıyorum. Kardeşime acıyorum. Para, pul, marka, kariyer. İpin ucunda sallanan kuklalar olmuşuz. Hepimiz. Sitarenin parmaklarının ucunda sallanıyoruz. En acısı da ne biliyor musun? Ben o gece içtim de dilim çözüldü anlattım. Ama ben içtim diye mi güvendim sana? Hı? Ben sana hep güvendim. Hep de güvenirdim. Elini tutmuşum bir kere. Güvenmeden olur mu?
Seni satmasam kariyerim bitecekti. İp de kukla da ne dersen de başka şansım yoktu, yok. Ben bu işi senin kardeşin gibi bir günde bulmadım Salih. Ben bu kariyeri arkamı sitareye yaslayarak yapmadım. Tırnaklarımla kazıya kazıya geldim ben buraya. Ödediğim ev kredisinden altımdaki arabaya kadar 10 yılda söke söke kazandım paramı. Hala taksit taksit her ay başında hayat tarzımı ödüyorum ben. O kadını karşıma alamam. Senin o adi, şımarık kardeşin için bunu yapamam. Bak, bir suçlu arayacaksak kardeşinden başkasını bulamazsın. Bu işi başımıza o açtı ve hepimizin bu işin ucundan tutmak için kendi sebepleri var.
Haklısın. Hiçbir şeyden haberi olmayan o kızın hayatını karartmak için hepimizin kendine göre sebepleri var.